Fatma Kukuk. Köyümüzde bir olay oldu. Bir kız çocuğumuz kayboldu, öldürüldü. Onların yaşadığı acıyı aynı ben de yaşadım. Benim de çocuğum öldürüldü. İstanbul'da ayın 19'unda öldürüldü. Gece evine gelirken pusuya düşürüldü. Katiller aynı gün dışarı çıkardılar. Serbest kaldılar. Sonra biz neden çıkardınız diye sorduğumuzda adli kontrol şeyine çıkardık dediler. Biz dedik ki adam öldüren bu kadar çok mu ucuz dışarı çıkıyor diye söyledik. Biz çok yandık. Bizim çocuğumuz sanki bir köpeği bile öldüren içeri giriyor. Bir tavuğu öldüren bile içeri giriyor. Bir ekmek çalan bile içeri giriyor. Benim çocuğumun katilleri serbest kaldı. Son gittim savcıya söyledim, niye serbest bıraktınız? Ben bırakmadım dedi. Ben rahatsız oldum dedi. Tutuklamalarını istedim dedi. Ama hiçbiri tutuklanmadı sanki. Öyle bir şey duyamıyorum. Tutuklandığını hiç duyamıyorum.
Kaç gün oldu olayı? Hangi tarihte oldu?
Ayın 19'unda oldu. Gece saat 3'te. Gece 3'te.
İstanbul'un hangi semtinde?
Esenyurt'ta oldu. Fatih Mahallesi'nde. Esenyurt'ta Fatih Mahallesi'nde oldu. Oranın Esenyurt Kıraç Karakolu'ndan şikayetçiyim. Emniyet Müdürü'nden şikayetçiyim.
Şikayetçi oldunuz mu?
Aynı gün olmadı. Bak onlara duyurayım ki sesimi olacağım yani. Aynı gün bu 3-5 tane katil nasıl çıkıyor? 3 tanesinin ismi geçiyor, ötekiler geçmiyor. Yani bizim çocuğumuzun suçu neydi? Bu bağımlılar geldi benim çocuğumu pusu kurdu öldürdü. Bağımlılar. Bunların çok suçu var. Öldürmek, torbacı, her şeyi var. Her şeyi var. Olmayan bir şeysi yok bunların.
Oğlunuz kaç yaşındaydı?
26 yaşındaydı oğlum. 26 yaşındaydı. Benim oğlumu öldürdüler. Ben çok kötüyüm. Oğlum bir kere öldü, ben 1000 kere öldüm. Ben sürekli ölüyorum. Telefonda bir küfürleşme geçmiş, öyle diyorlar. Küfürleşmeden insan öldürülür mü gelip de? O kadar bıçak vurulur mu çocuğa? Kaç tane bıçak yarası varmış. Ben çocuğumun gittim, Mehmet ismi geçti diye indim ben aşağı, biliyor musun? Mehmet ismi geçti diye indim. Bir indim baktım ki benim çocuğum. Elimi koydum boğazının altına. Oğlum kim yaptı, kim yaptı, Mehmet kim yaptı diye bas bas bağırıyorum. Çocuk böyle kık kık bir ses çıktı, daha yok. Çocuk öldü orada.
Sonra ekip arabası geldi. İşte ölmedi bağırma, ölmedi bağırma. Aldı ambulanstan götürdüler. Nereye götürdüğünü de söylemiyorlar. Yine en yakın hastaneye götürmüşler orada. Gittim baktım ki doktor dedi öldü. Dünyam yıkıldı, dünyam. Dünyam yıkıldı.
Peki
Ben şimdi soruyorum. Hakim ile savcıya. Süleyman Soylu beni dinlesin. Aynı gün çocuğum toprağa verilmeden bu katiller nasıl çıkıyor? Benim arkamda olsunlar ya. Benim bir tane çocuğumu yediler. Benim arkamda olsunlar. İstediğim şu Süleyman Soylu'dan. Bu katillerin yakalanmasını istiyorum. Cezasını çekmesini istiyorum. Cezasını çeksin. Benim çocuğum toprakta. Onlar da cezasını çeksin yani. Ben onu istiyorum.